Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Binance'ın her gün dağıtmış olduğu hediye kutusuna nasıl katılabiliriz? Video bununla alakalı olacak. İlk önce Binance hesabımıza girmemiz gerekiyor. Hesaba girdikten sonra sağ üst köşede bakın burada bir çan var, yanında doksan dokuz yazıyor. Onun hemen yanındaki ikona tıklamamız gerekiyor. En sağdakine. Şimdi o ikona tıkladım ben. Binancepay sekmesi açıldı. Bu Binancepay sekmesinde de altta kripto kutusu diyor. Buna basmamız gerekiyor. Kripto kutusuna bastık. Burada gönder ve al seçenekleri mevcut. Burada alı işaretleyeceğiz. Ve kutu kodunu girin diyor. Buraya Binancepay yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Binancepay yazdıktan sonra hemen ala basıyoruz. Aç diyorum şu an kutuyu. Bakalım ne kadarlık bir şey çıktı bize. sıfır nokta sıfır bir on dokuz yani sıfır nokta sıfır iki. Ee, yani bu da iki sentlik bir hediye kazanmış olduk. Bunu her gün yapabiliyoruz arkadaşlar. iki sentlik hediye kutusu kazanmış olduk. Bunu hadi sizler için şöyle ufak bir hesap yapalım. Ee, sıfır nokta sıfır iki değil mi? on yedi buçukla çarpalım. Yaklaşık otuz beş, e, kuruşluk bir kazanımımız gerçekleşti. Tabi burada daha yüksek de çıkabiliyor. Bu daha düşük de çıkabilir. Artık şansa kalmış. Yani her gün denemekte fayda var açıkçası. Ee, belki ciddi miktarlar karşınıza çıkabilir. Görüşmek üzere.